Evet aşk kuşlarım, bugün yurt dışından gelen siparişlerimi, kargolarımı birlikte açıyoruz. Hadi gelin. Şöyle bir gösteriyorum hemen. Şöyle bir crop aldım. Muazzam değil mi? Gerçekten çok beğendim. Kotla, tight'la çok güzel olur. Bu herkesin öve öve bitiremediği influencer ışığından ben de aldım. Bunu ayrıyeten deneyeceğim bir video gelecek. Fiyatı da iki yüz elli T L falandı. Devam ediyorum. Şöyle çok güzel bir taç aldım. Bu da herhalde doksan T L falandı. Şöyle sevgililer günde geliyor. Güzel bir kombin videosu gelir. Devam ediyorum. Hmm, şöyle lotus çok güzel gösteriyorum. Ah, açamadım. Açtım. Şöyle küpeler. Bu küpeleri şu şekilde. İki tane. Bir de bunun böyle bir kolyesi var. Şöyle takıyorsunuz. O da buraya geliyor. Bunları da çok beğendim. Bunlar da çok ucuzdu. kırk T L mi neydi yani? Gerçekten bedava. Asıl bombalara geliyoruz. Ya bunu çok beğenerek aldım ama bana rengi tutmadı. Normalde şöyle takıyorsunuz. Saçlarınızı komple toplayıp çok güzel duran bir şey ama bende rengi tutmadı. O yüzden bunu birine hediye ederim diye düşünüyorum. Rengi uymadı bana. Şöyle bir kemer aldım. Zayıflama kemeriymiş güya. Kas mı yapıyormuş neymiş. Denemedim. Bunu da deneyeceğim video gelecek aşk kuşlarım. Buna da bir deneme videosu çekeriz. Şöyle çalışıyor. Denemedim yani. Masaj kemeriymiş. Zayıflama destekli. Ay kız nerede kapanıyor bu ha? Bunu da denerim. Memnun kalırsam bir daha video çekerim. Sizlere de tavsiye ederim aşk kuşlarım. Ay bitti. Evet tabii olmazsa olmaz. Bir peruk almışım var ya, bak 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 bak. Şimdi peruğun güzelliğine bakın. Bir kaliteli. Bir kaliteli. Gerçekten bak, peruk mutlaka alın yani oradan. Hangi yer olduğunu biliyorsunuz. Baş harfi T diyeyim. Yurt dışı diyeyim, anlarsınız. Uygulama ismi vermiyorum çünkü reklam değil. Bakar mısınız şu tül detayı falan. Yani şu peruğu ben dört yüz T L'ye mi ne aldım ama gerçekten dokusu falan muazzam yani. Peruk almak isteyenleriniz varsa mutlaka oradan peruklarınızı alın. Aşk kuşlarım. Şöyle lotuslu tokalar aldım yine. Ben çok seviyorum. Lotuslu herhalde bunlar da, bilmiyorum.
Evet. Ay şu küpelerimin güzelliğine bakın şimdi bak. Şimdi size şu küpelerimi bir açıp göstermek istiyorum çünkü. Şimdi küpemin güzelliğine bakar mısınız? Aşık olmamak garanti yani. Aşık olmak garanti, pardon. <laughs> Kuşlu çok güzel. Gerçekten bu da çok ucuzdu. on T L mi neydi? Gerçekten bu arada orada her şey çok uygun yani fiyatları. Bir de şöyle bir küpe aldım. Bunu kedisi olanlar çok sevecektir eminim. Çok tatlı bir küpe böyle. Bu da on beş T L falandı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve son olarak yüz yirmi T L'ye yüz yirmi T L'ye şöyle bir bakar mısınız? Kocaman yani. yüz yirmi T L'ye şöyle bir çanta aldım. Çantanın büyüklüğünü, kullanışını görüyorsunuz ve içinde de şöyle bir el çantası cüzdanıyla beraber. Vallahi çok uygun fiyata çok güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Bunların hepsini totalde iki bin T L verdim. Yani hepsi de gördüğünüz gibi çok güzel parçalar. Peki siz alışverişi nasıl buldunuz ya da denememi istediğiniz bir ürün var mı? Yorumlarda yazın.